Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni seriye başlıyoruz. Yeni serimiz Black Mesa. Hemen Black Mesa'ya doğru gidelim ve hikayemize başlayalım. Bölümleri tek tek mi paylaşırım yoksa süresine göre uzun mu tutarım bilemiyorum. Yani iki bölüm birden mi paylaşırım, tek tek paylaşırım bilmiyorum. Süresine göre oynayıp bitireceğiz. Hadi bakalım başlıyor. Haydi haydi biz kaçtık.
Good morning and welcome to the Black Mesa Transit System.
Sigara molası tabi.
This automated train is provided for the security and convenience of the Black Mesa Research Facility personnel. The time is eight forty-seven A M Current topside temperature is
Kolay gelsin canım. Aç kapıyı gardiyan.
three degrees, with an estimated high of one hundred and five. The Black Mesa compound is maintained at a pleasant sixty-eight degrees at all times.
Ablama bir yandan anlatıyor ama işte yazıları falan okumadım. Yükleme ekrana geçtik. Bölüm bu kadar mıydı?
This train is inbound from Level three dormitories to Sector C test labs and control facilities.
Farklı mekanlara doğru gidiyoruz. Hadi bakalım hayırlısı.
If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the Central Transit Hub in Area nine and board a high security train.
Kolay gelsin. Kaynak yapıyorlar.
If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system.
Neyin başvurusundan bahsediyorsun ablam? Geldik mi? Aç kapıyı. Yok, gelmemişiz. Devam.
Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system.
İyice gondola çevirdiniz burayı. Dönen şey gondol muydu? Unuttum şu an, neyse.
Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first.
Ablam sanki bizi tenha tenha yerlere götürüyorsun gibi ama.
Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives.
Aman bak düşmeyelim ha. Açın kapıyı. Haydi dayı. Görüşürüz. Aha da kaldık burada. Lan tuzağa falan düşürmüyorsunuz değil mi beni? Kapattılar kapıyı.
A reminder that the Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at nineteen hundred hours in the Level three facility.
yirmi yedi yaşındaymışız.
The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure broadcast transmission. Remember, more lives than yours may depend on your fitness.
Haydi bakayım. Buradan ışınlanıyoruz mu?
Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information. If you have an associate with a background in the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruiting team.
Bak cihaz sanki bozulacakmış gibi. O ne lan öyle? Ahtapot mu, örümcek mi?
The Black Mesa facility is an equal opportunity employer.
Biz de bundan kullanacak mıyız? Bunu gören yaratık uzaylı görüp kaçar zaten.
A reminder to all Black Mesa personnel, regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately.
Merhaba, merhaba. Sakın bize saldırma.
Work safe. Work smart. Your future depends on it.
Hocam bak bozuluyor. Geri gidelim. Geri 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 geri. Bak burada bir şeyler arıza vermiş. Hemen geri kaçalım.
Now arriving at Sector C Test Lab and Control Facility.
Umarım başımıza bir iş gelmez şimdi.
Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings.
Aç kapıyı.
Thank you, and have a very safe and productive day.
Aç kapıyı aç. Yine bir yükleme ekranı.
Morning, Mister Freeman. Looks like you're running late.
Hele şükür gelebildik. Yol biraz uzundu.
You know, Barney's been pretty scarce around these parts. Guess his bar tab must have finally caught up with him.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Kapıyı aç.
Aw, man, you cut the ponytail. Sellout.
Ben seni döverim ha. Güzel, yeni bölüme geçtik. Şimdilik burada kalalım. Bölüm bölüm paylaşırım hikayeyi. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.